Alo.
Alo, iyi geceler.
İyi geceler.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Biraz heyecanlı gibisin.
Aslında yoktu. Ben son dakikada oldu. <chuckles> Sesinizi duyunca heyecan yaptı.
Alo deyince mi yüklendi?
Evet.
Böyle çok çabuk çabuk konuşan tez canlı birine benziyorsun, öyle mi?
Derdimi böyle anlatayım modundayım. Hemen anlatayım bitsin modunda olduğum için her zaman herkes söylüyor. Çok hızlı konuşabiliyorum.
Bugün e, hızlı konuşup beynimizi bulandıracak mısın?
Yok, bugün daha sakin, daha yavaş yavaş konuşmaya özen göstereceğim.
O zaman daha memnun oluruz.
<chuckles> Tamam.
E, bahset bakalım kendinden.
Adım Tuğba, İstanbul'da yaşıyorum. Yani İstanbul'un böyle en ücra köşelerinde diyebilirim. Anlatacağım şeyden biraz utanıyorum. Hatta biraz değil, bayağı utanıyorum. Çünkü televizyonda gördüğümde bile insanlarla dalga geçip böyle şeyler için televizyona çıkmayın ya. Oturup kendiniz halledin. Bunlar kurgu falan diyordum yani. Ama başıma gelince bayağı bir kaldım ve yapabilecek bir şeyim de yok. Çıkamıyorum yani dipte gibiyim ve dipten de bir türlü çıkamıyorum. Siz ve sizi takip edenlerin yorumuna ihtiyacım var. Çünkü bir türlü çıkamıyorum. Etrafımdaki insanların da bana yardımı yok. Öyle.
R'leri söyleyemiyor gibisin.
Evet, evet.
İlk önce
Bireyleri söyleyemiyorsun.
Evet, fark ettiniz mi?
öyle mi?
Evet.
Fark etmemek mümkün değil.
Birazcık fazla var çünkü o yüzden.
Bunun haricinde de bize katıldığın için, kendini bize yakın gördüğün için sana çok teşekkür ederiz. Tabii ki
Beni dinlemek istediğiniz için ben teşekkür ederim.
izleyicilerimiz de hikayeyi dinleyip sana yorumlar yazacaklardır. Biz de dilimiz döndüğünce, <clears throat> aklımız erdiğince bir şeyler söylemeye çalışır mısın Altuğ?
Çalışırız.
O zaman Brothers'tan hepinize sevgiler, selamlar.
Hepinize selamlar.
Hoş geldiniz. Hazırsanız. Sen de hazırsan daha fazla
Evet, senin
Hazırım.
uzatmadan hemen dinleyelim.
bu tez canlılığına çok fazla sohbet edilme <laughs> mümkünatı yok şu an çünkü. Heyecanını anlayabiliyorum. O yüzden salalım.
Daha sonradan ayak numaranı ve boyunu, kilonu vesaire sorarız.
Evet.
İsterseniz ben peşin peşin söyleyeyim.
Yo, sen direkt hikayeyi anlat bence.
Sona kalsın, merak edelim biraz.
Tamam. Hayatımdaki insanla yani sevgilimle, şu anda nişanlım olan insanla bundan sekiz yıl önce tanıştık. Ve hani ciddi derecede bu olaya gelene kadar gayet güzel giden bir ilişkimiz vardı. Yani her şeyi halledebiliyorduk, tartışmıyorduk, tartışsak gününde hallediyorduk falan. Aldatmadı da, aldatılmadım da öyle söyleyeyim.
Kaç yaşındasın?
yirmi üç, yani aslında bu sene de yirmi dörde gireceğim.
Daha çok da ufaksın bu arada. Öyle nişanlım falan deyince.
sekiz yıl dedin. on beş yaşında tanışmış.
Evet, on beş yaşında tanıştık.
Sonra?
Ee, sosyal medyadan tanıştık. Kendisi beni buldu. Ben çünkü öyle erkek arayışında falan değildim. Mesaj attı. Ben de küfrettim. O küfrün sonunda da işte bayağı bir uzaklaştı. Sonra tekrardan mesaj attı. Biz sevgili olduk. Böyle bayağı bir uzun süre, yani biz sekiz yıldan bahsediyoruz. Hiç öyle ayrılmamız falan da olmadı. Daha düzgün bir şekilde ilerliyorduk. Ve gerçekten birlikte büyüdük. Hani üniversiteye birlikte git, gel, liseyi birlikte bitirdik. Üniversite kazandı, başka şehre gitti, oradan geri geldi. Ben sensiz yapamam diyerek. Bu noktaya gelince ben de her şey tıkandı, öyle söyleyeyim. Tabii anlattıktan sonra büyük bütün herkes diyecek, yani bu olduysa nasıl nişanlandın, nasıl nişan yaptın, neyine güvendin, sen aptal mısın diyenler de çıkacaktır.
Hmm.
Öyle.
Merak ettim bak öyle söyleyince.
Ne dedim be? Bütün aklımızı çeldin bizim şu an yani.
<chuckles>
Tahmin edemiyorum. Anlat bakalım.
<clears throat> iki bin yirmi yılına yakın benim telefonum bozuldu.
Ben de demiyorum.
Telefon almam gerekiyordu ama o an maddi durumum çok yerinde olmadığı için telefon alamadım. Telefonumu bırakıp annemin telefonu kullanmaya başladım. Annem de anneanneme aldığımız Android telefona geçti. Ondan sonra bu okul taksit paralarını biriktirip, yani okula yatırması gereken taksit paralarını biriktirip bana gidip telefon almış hediye olarak. Ben onu kullanmaya başlayacağım için anneme telefonunu verdim. Annemin kullandığı telefondan da şeyleri silecektim. Hani uygulamaları filan sil dedi bana. Tamam dedim, sim kartını filan taktım annemin telefona. Her şeyini ayarladım. Anneme telefonu verdim. Eski telefondan uygulamayı silerken annemle mesajlaşmalarını gördüm. Eee, çok fazla içeriğine giremeyeceğim ama böyle çok müstehcen diyebilirim. Mesajlaşmalardan bahsediyorum.
Kimle kimin mesajlaşmasını gördün?
Yani annemle onun mesajlaşmalarını gördüm.
Onun dediğin nişanlısının.
Peki ta-
Nasıl yani?
Evet.
sevgilisin. O zaman sevgilisin değil mi? Nişanlı falan yok.
O zaman daha sevgiliydik. O zaman daha nişanlı filan yoktu.
Ne diyorsun ya?
İçeriye giremem dedin ama bir ufak da olsa bahsedebilir misin mesela nasıl mesajlaşmalar bunlar?
Evet. Eee, bir gün olayı anlatayım o zaman. İlk önce bir gün biz üniversiteye gidiyorken midesi rahatsızlandı ve biz tramvaydan indik, durduk ve ben dedim ki hani bari bize git dinlen. Benim çünkü okula gitmem gerekiyordu. Ana, bizim evin anahtarını verdim ve döndü. Bizim eve gelir gelmez anneme mesaj atmış. İşte hatun, işte ben eve geldim. Anahtarı Tuğba bana verdi. Eve geldim. İşte midem bulandı gibi şeyler. Midem bulandı. Yolda kötü oldum. İşte işte misin, çalışıyor musun?
Hatun mu? Ne diyorsun ya?
Hatun mu demiş annene?
Eee, evet. Hani beni biz hani <chuckles> şöyle bir şey var şimdi. Normalde onu sevdiğiniz kişiye söylersiniz. Çünkü o sevgi eşe özeldir ya, işte eşine, sevgiline özeldir ya. O anneme söylemiş. Beni de ismimle hitap etmiş o an. Sonuna da işte merak ettim, gelirsin dedim. Özlemişim çünkü yazmış.
Oha.
Ben şok. Yani yemin ediyorum daha hani söyleyebilecek hiçbir şeyim yok yani. Bu, bu çok sertti yani benim için.
Bunun haricinde peki
Ondan sonra da işte başka bir mesaj daha var. Babası kalp krizi geçirmişti. Annem işte babasını soruyor. Nasılsın, nasıl oldu babam filan diye. O da iyi olduğunu söylüyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Annem de işte kulüp gibi bir yer var. Zayıflama bir yere gidiyordu. Oraya gittiğini söylüyor. Ondan sonra eve gideceğim diyor. Tek olsaydın gelirdim deyip göz kırpma işareti koyuyor sonuna.
bu nasıl şey ya? Bu nasıl şey?
Ben yemin ediyorum bak yirmi altı yaşındayım. Böyle şeyleri sadece sabah kuşak programlarında o da hiç ciddiye almadan dinledim. Yani böyle şeylere çok fazla
Bu çok büyük bir terbiyesizlik ya.
evet ina- inanmıyorum ve böyle şeylerin hep açıkçası söyleyeyim yalan olduğunu düşünürdüm ama tabii ki şu an bize yalan söylüyorsun diyemem. O sesindeki samimiyeti aldım yani. Hani böyle bir şey yalan söylemen için ciddi manada ağır vaka şizofren olman gerekiyor.
Bunları gördükten sonra mesela o mesajları ilk okuduğun gün ne yaptın?
Hı hı.
Nasıl davrandın yani?
Eee, ne yaptım? Tabii ben bunları onu tele annemin eski telefonunda gördüğüm için direkt kendi telefonumla çekip bunu attım. Bu ne demek oluyor diye ki yaptığım en büyük hata bence oydu. Hani onu a direkt atmak yerine biraz inceleyebilirdim de, bilmiyorum. Direkt bunu attım ve sen ne diyorsun, ne saçmalıyorsun, işte, bunların altında bir şey yok, o benim o senin annense benim de annem gibi şeyler söyledi.
Ya
Ben paranoyaklaşmışım, ben saçmalıyormuşum, ben abartıyormuşum.
kusura bakma ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hatun, <chuckles> ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela aile insanlarıyla çok yakınımdır. İşte teyzem, annem gibidir vesaire. Anneannem zaten ikinci annemdir falan. Hani annem gibi gördüğüm insanlara bile bu zamana kadar hiçbir zaman hatun diye bir hitapta bulunmadım.
Kendi annesine de veya çevresindeki herhangi bir kadına da hatun diye konuşmuşluğunu duydun mu bu sekiz yıl içinde?
I ıh. Hayır.
Abi özledim diyor.
Hani annesi <chuckles> anne
Olmasaydı gelirdim diyor zaten. Daha yani onun onun o sıyırabileceği bir pozisyonu yok yani.
Tamam işte buradan buradan sıyrılmış yani, buna böyle bir cevap vermedin mi? Sen kimseye hatun demiyorsun, benim anneme niye?
Sö- eee, söyledim. Ben dedim ki sen dedim bu evde ben dışında kimseyi özleyemezsin. Ben dışında kimseye hatun diyemezsin. Sen dedim kendi annene bile canım dışında özel bir kelime dedim kullanmıyorken benim anneme dedim ne hakla hatun diyebiliyorsun dedim ve aldığım cevap yani sen çok saçma yerlere çekiyorsun, öyle bir şey yok oldu. Yani en son zaten yine biz bunu iki bin yirmi ikide yine bir kavgasını ettik. Bu kavgada da bayağı oturdu ve çocuk gibi ağladı. Öyle söyleyeyim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda ona aşırı yüklendim. Kendime hakaret etmemek için çok zor tutuyorum. Ama senin de bu zekanı algılayıp yani şey yapamadım. Seni de çok normal değilsin yani. Sen mesela bunun üstüne hala nasıl nişanlandın da bu iş bu şekilde devam etti? Yani ben bizi aramadan önceki senin WhatsApp profil fotoğrafına baktım. Senin yanında bir adam var, muhtemelen onun nişanlın. Yani bu, bu hala bu arsızlıkla bu, bu şekilde nasıl devam edebiliyor? Bunu da kafamda kurgulayamıyorum.
Benim arkadaşlarım da, hani, bana söylüyorlar, bilen bir iki arkadaşım var anlattığım. Artık son raddede geldiğimde, yani onlar da söylüyorlar, yani sen nasıl devam ediyorsun, sen nasıl sineye çektin diye. Bunu ben de bilmiyorum. Hani normalde benim kafa şuydu, kim bana yanlış yaparsa basıyordum tekmeyi yani ama bu bana ne yaptı bilmiyorum. Yani nasıl söylesem öyle çok seviyordu ki ben konduramıyorum. Ya bilmiyorum, konduracak bir kısmı da kalmadı ama inanmayı mı tercih ettim bilmiyorum.
Tuğba, sen neyin yanlışından bahsediyorsun, anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir olayı sineye çekmek, ben insanlara yanlış yapınca yol verirdim işte bunu, bir insan bununla hayatından birini çıkartamıyorsa kusura bakma da daha yani hiçbir şekilde hayatından çıkartamaz.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Hani normal bir kadınla aldatmış olsa ve sen bunu bir kere mahsus kabul ettim vesaire tarzında bir şey desen, burada sana bununla ilgili birkaç kelime konuşmuş olsak bile içimizden ve izleyenler de eminim ki içinden kız seviyor ve kabul etmiş deyip belki hak verebilir. Ama annenle bu tarz mesajlaşmalara girmiş birine isterse sekiz değil seksen yıllık sevgilin olsun, nişanlın değil on tane çocuğunun babası da olsa nasıl hayatında hala tutup onun bu dediklerine inanabilirsin ve bunu sineye çekebilirsin? Nedeni ne bunun peki? Hiç düşündün mü yani? Bu adam senin nasıl yanında duruyor?
Allah çarpsın şu an yemin ediyorum bak sana buz gibiyim.
Ne vaat ediyor sana yani?
Kanımı dondurdun yani.
Ne vaat ediyor bu adam ki sen bundan vazgeçemiyorsun?
Ciddi manada kanımı dondurdun.
Yani sana ne katıyor bu adam? Bazı insanlar vardır ya hani yokluğunda nasıl hareket edeceğimi bile bilemiyorum vesaire tarzı bir şey düşünürsün içinden.
Aslında bana bir şey katmıyor.
Bana bir şey kattığını düşünmüyorum. Bana bir şey katmıyor. Hani ya gerçekten bilmiyorum. Üç sene geçti üstünden, bahsettiğim şeyin üstünden ve hâlâ hayatımda. Yani gerçekten bilmiyorum. Nasıl devam ettiğime dair hiçbir fikrim yok.
Nasıl bilmiyorsun? Hala devam ediyorsun Tuğba. Hala WhatsApp'ta profil fotoğrafınız var. Nasıl yani, neyi bilmiyorsun? Hani üç seneyi bilmiyorsun şu an. Bilmiyorum be. Senin normal değilsin yani, anlatabiliyor muyum? Yani zaten annen falan onlar yemişler yani.
Annenle peki bunu konuştun mu?
O onlarlık zaten hiçbir şey yok. Ben şu an sendeyim yani. Ben senin hala bunu anlatırken ki verdiğin tepkilere bakıyorum ve çok büyük bir orantısızlık var. Anlatabiliyor muyum?
Annenle konuştun mu?
Konuştum. Biz bir gün buna bayağı bir büyük kavga ettik. Annem kavganın sebebini sordu bu şeyden dolayı ve ben de söyledim. Dedim, ben sizin bu mesajlarınızı gördüm. Bunlar dedim ne demek oluyor? Bu dedim sen nasıl böyle konuşabiliyorsun? Sen de bu nasıl cevap verem vermiyorsun? Ya diyor, hani dedim sen benimle böyle konuşamazsın. Niye demiyorsun dedim. Ve annemin bana söylediği şey, ha evet ya ben onu çok özledim ya. Yani evet.
Ya sen gerçekten konuşmayı bilmiyorsun ya insanlar seni çok küçük görüyorlar. Yani ya sen gereken şeyi söyleyemeyecek kadar pasif kalıyorsun ya da insanlar seni görmüyor. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Bence ikisi de, çünkü ben çok uzun zamandır kimseyle konuşmuyorum. Şöyle söyleyeyim, benim annemle çok güzel bir ilişkim vardı. Yani her şeyi oturup konuşabiliyorduk, her şeyi yapabiliyorduk. Asla utanmıyordum yanında. Her derdimi onunla konuşabiliyordum. Artık benim konuşabildiğim bir annem de yok. O kadar nötrüm. Anlatabildim mi? Asla konuşmuyorum.
Eğer bu olay, eğer bu olayda bir bokluk yoksa ve sen şu an bunları kafanda yanlış bir şemada birleştiriyor değilsen, atıyorum sen şizofren değilsen ve şu an söylediğin şeyler gerçekse, kafandan kurgulayıp bize bunları anlatmıyorsan senin annen de yok Tuğba. Anlatabiliyor muyum? Hani diyorsun ya annemle konuşuyorduk falan. Ya senin öyle bir annen yok yani aslında. Evet, ne yapsam gibi geldim buraya. Yani kafan karışık şöyle böyle. Yapman gereken şey o kadar bariz belli ki ve bu videoyu izliyor olsaydım düşünüp bir şeyler söylerdim. O şu anda benim inan konuşabileceğim kelimem yok yani.
Yani şizofren olmayı dilerdim. Gerçekten şizofren olmak isterdim. Kafamda kuruyor olmak.
Yerinde olsaydım bir psikoloğa giderdim. Gerçekten şu an erkek arkadaşımla görüşmeyi bırakırdım, keserdim. Biraz ara verip kafamı dinlemek istiyorum. Çünkü kendi kafanı yeteri kadar kullanabilen e, sağlıklı kafaya sahip biri değilsin. Kesinlikle bunun bizim konuşarak anlayamayacağımız, anlatamayacağımız bir nedeni vardır ki sen bu şekilde davranıyorsundur. E, ilk önce bunun nedenini arardım kendimde ne var. Daha sonrasında zaten yapılacak şey belli. Yavaş yavaş sana bu ihaneti yapan insanlardan uzaklaşman. En doğrusu da bu. Yani nişanlını zaten salla ama anne tarafında ne olur ne biter tabii ki de bunun kararını verebilecek kişi ben değilim ama nişanlımı kesinlikle ilk başta onu elerdim yani. Çünkü böyle bir şeyin kabul edilebilir bir tarafı yok. En azından o pisliği hayatından çıkart ki biraz kafan rahatlasın. Bence. Sen ne diyorsun Altuğ Bey?
Kodumun gavatına bak sen ya. Hayat gerçekten.
Böyle ırz, bunlar ırz düşmanı. Bunlar
Bunlar oğlum bunlar nasıl insanlar? Bunlar bunlar nasıl hikayeler ya?
küfürle veya şeyle
Yemin billahi diyorum bak sana yüz tane yüz yirmi tane hayat hikayesi dinledim. Bun, oğlum bunlar ne yaşıyorlar? Bunlar hangi ülkedeler? Bunlar buradalar mı ya? Gerçekten böyle insanlar var mı yani bu hayatta?
var aslında, çok var ama Allah bizim karşımıza çıkartmasın.
A- amin. Amin yani.
Bunlar gerçekten hani sen belki bir tedaviyle atlatabilirsin.
Vallahi billahi amin.
E, sen bir tedaviyle düzlüğe çıkabilirsin ama bunu yapan insanlar e, asla böyle ufak tedavilerle iyileşebilecek insanlar değil. Bunların fantezi dünyaları rengarenk.
Tuğba kendine çok acil çeki düzen ver. Ee,
Ve bize bunun neye gittiğini,
Yapacağım.
evet.
sen neler yaptığını paylaş.
Ve şöyle bir şey de var. Eğer belki de bazı şeyleri ne bileyim yanlış algılamış olabilir misin diye düşünüyorum ama anlattığına bakacak olursak yorumlamamışsın. Yani olay çok net ama belki diyorum yüzde birlik bir yanılma payı vardır. Hani bir şey vardır da öyle değildir. O ihtimali de göz önünde bulundur. Hemen de bir kestirip atma çünkü böyle bir şey bir insanın başına gelmez yani, anlatabiliyor muyum? Bir insan normalde böyle bir şey yaşamaz. Belki bir şey vardır yani.
Sen eminsen, ki eminsin galiba.
Eee Şöyle, benim annem çok da normal bir kadın değil.
Nasıl değil?
Yani nasıl değil? Mesela şöyle bir şey var. Eee, köyden şehre gelmiş bir kadın ve köydeyken birini seviyormuştu. Şu an adam evli ve o adamla bile, hani, mesajlaşmaları filan var. Mesajlaşıyorlar, görüşüyorlar arada.
Baban yok mu senin?
Efendim?
Baban yok mu senin?
Yok.
Ne oldu senin babana?
Hmm.
Annem bana beş aylık, üç ya da beş aylık hamileyken ayrılıyorlar. Ben on iki yaşındayken de babam zaten vefat etti. Sadece hayatımda bir kere gördüm. Mezarına bile daha gitmedim yani öyle söyleyeyim.
Yani bu tabii ki sen annenin senin bize anlattığından çok daha fazlasını biliyorsun. O yüzden böyle bir şey yapıp yapamayacağını da çok daha iyisini bilirsin.
O zaman emin olmuş oluyor Tuğba.
Evet.
Tuğba, sana yapacak tek bir şey kalıyor.
Bizim sana yapabileceğimiz tek şey, benim sana söyleyebileceğim tek şey, sana bir yapacağım iyilik, bir psikolog istersen psikolog ayarlayabilirim. Güçlü olman için, bunların üstesinden biraz daha çabuk gelmen için. İkincisi, dost olarak sana bir şey söyleyecek olursam da kendin için doğru olanı zaten sen biliyorsun. E, bunu tekrardan dile getirmeme gerek yok.
Hı hı.
Ve bunun zamanı da yok yani. Bence şu an,
Evet.
Hemen.
şu dakika bitti yani. Bunu yarın ertesi günü yok.
Ertele, ertelemek çok büyük bir hastalık.
Yani senin o... Evet.
Biz bazı işlerimizi ertelediğimiz zaman bile bu kafada ne kadar büyük bir sıkıntı yaratıyor. Sen böyle bir şeyi erteliyorsun.
Ay sen kendini kendinden yani senin bir şey söylemek istiyorum ama senin böyle bir şey yaşadığındaki travmanı belki de algılayamıyor olabilirim. üç sene sonra devam edip yani şu an hala WhatsApp fotoğrafının onunla fotoğrafın olmasının ne demek olduğunu yemin ediyorum bilmiyorum, izleyenler anlayabiliyor mu? Ben algılayamıyorum. Yani o, o travmamı artık şokunda mısın? Şokunda olsun üç senede bir insan bir şeyin şokundan çıkar. Ya algılayamıyorum, anlatabiliyor muyum? Ama kendin için doğru olanı biliyorsun Tuğba. Ben de onu yapacağına inanıyorum yani.
Tuğba, çok teşekkür ederiz bize katıldığın için. Söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Rica ederim. Ben de s şizofren olmayı dilerdim ki bu şeyleri kafamda kuruyor olayım ama değilim. Hayatım yani bir beni dünyaya getiren bir kadın var. Diğer tarafta da sekiz yılımı verdiğim, her şeyi yaptığım bir adam. Artık iyileşip kendi hayatıma bakmak istiyorum. Yani kendi hayatıma çekidüzen vermek istiyorum. Tek istediğim şey bu.
Eğer sen bunu istersen bunu yaparsın.
Sağlıcakla kalın.
İstersen yaparsın.
Biliyorum.
Ee, sadece birazcık güçlü olmaya ihtiyacın var ve bu süreçte diyorum ya sadece psikolojik bir yardım alabilirsin.
Biliyorum.
Zaten böyle bir kadın ne senin annen ne de böyle bir, şimdi ağzımı bozmak istemiyorum.
Alman da şart.
Bu e, senin bir eşin olabilir, anlatabiliyor muyum? O yüzden bunların ikisi de zaten senin hayatında bir çöp torbası.
Anladım.
Sadece tek yapman gereken bunların ikisini alıp çöp kovasına atmak. Bu kadar.
Ne yapsam bölümlerinde ne yaptılar diye birkaç bölüm çekmek istiyorum.
Tamam.
O yüzden de irtibatı kopartmayalım Tuğba.
Hı hı.
Telefonumuz sende kalsın.
Tamam.
İnan çok merak ediyorum.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Yorumlarda görüşürüz. Eyvallah.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.